Poyraz gene arkadaşlarıyla oyun oynuyor. Öf. Bunları bir ayıramadım. Bir benimle oyun oynatamadım. Ama şimdi ben onların hepsine iğne yapacağım. Aha, birazcık hasta olsunlar. Belki bu sefer Poyraz onlar hasta olunca benimle oyun oynamaya kabul eder. Belki bu sefer benimle oyun oynar. Hepsine iğne yapacağım. Poyraz hariç, o hasta olmasın. Yoksa benimle oynayacak kimse kalmaz. Bu sefer de bunu deneyeceğim bakalım bir. O önce gideyim şöyle bir yerlere saklanayım. Poyraz buradan gittikten sonra hemen çıkacağım ve onların hepsine arkadaşlarına iğne yapacağım. Evet, burada saklanayım ben. Poyraz bir ara gittiğinde hemen çıkacağım buradan. Bakayım, hala oynuyorlar. Hadi bakalım, burada birazcık bekleyelim. Poyraz!
Efendim Pepe.
Poyraz, birazcık da şu tırını yaklaştır istersen. Şu tırına arabalarını yükleyelim, olur mu? Birazcık da tırla oynayalım.
Tamam.
Evet, ben büyük arabalarla oynamaktan sıkıldım. Hadi getir birazcık tırını Poyraz. Arabaları yükleyelim tıra, onları götürelim.
Kırmızıya kadar yaklaşık şu an.
Tamam, hadi o zaman tırımızı arabalarımızı yükleyelim Poyraz.
Önce şunlardan başlayalım.
Ondan sonra da çok canı sıkılmış Poyraz bu arabaların. Onları götürelim, birazcık gezdirelim, olur mu?
Kedi çocuk arabasını aldı bile.
Oo, süper. Baykuş kız var mı buralarda? Kertenkele çocuk var mı? Oo, hepsi varmış Poyraz. Hadi arabalarını bul onların. Oturttur arabalarına. Hadi bakalım. Sid, sen de bize yardım et. Tabii ki. Ben de hemen yardım edeceğim size. Poyraz, birazcık daha yaklaştırır mısın tırını lütfen?
Sonuncusunu
Bana uzak kaldı, ben yetişemiyorum. Lütfen birazcık daha yaklaştır.
bu gidiyor.
Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım gelsin. Süper oldu. Hadi bakalım arabalarımızı alalım ve tırımıza yerleştirelim. Ondan sonra da şahane bir gezintiye çıkartalım onları. Hadi bakalım Poyraz, iş başına. Sen pijamaskelileri yerleştir. Ondan sonra da hemen bize yardım et, tamam mı? Hadi bakalım, yerleştiriyoruz arabalarımızı tırımıza.
Tamam. Kedi çocuk arabasını aldı. Kertenkele çocuk arabasını aldı.
Aldılar mı?
Baykuş kız kaldı.
Tamam. Poyraz, Süpermen'i de gezmeye çıkartalım. Süpermen nerede? Sanki burada yok gibi Poyraz. Ben bulamadım oyuncakların arasında. Bak, bakıyorum bakıyorum. Süpermen hiçbir yerde yok Poyraz. Odanda herhalde. Süpermen'i de getirir misin Poyraz odandan?
Evet.
Hadi onu da gezmeye çıkartalım diğer süper kahramanlarla birlikte. Hadi Poyraz, koş getir. Biz bekliyoruz burada seni.
Tamam.
Evet, Poyraz gitti. Evet, çok hızlı olmalıyım. Hemen gideyim. Hemen gideyim de şunlara bir hastalık ilacı vereyim. Oh, sen de kimsin? Merhaba. Size hafif bir cız yapacağım. Hayır, hayır istemiyoruz. Cız. Oh, canım çok acıdı. Canım çok acıdı. Hey, ses çıkarma. Poyraz duyacak şimdi. Sana da. Oh, no. Ya sen de kimsin böyle ya? Bize neler yapıyorsun? Aa, bana gelme, bana gelme. Ne yapıyorsun sen ya? Kötü kırmızı el. Neler yapıyorsun sen böyle bize? Eyvah, Poyraz'ın sesi geliyor, sana da hemen bir iğne yapayım. Cız.
Geldi.
Oo, hemen şuraya saklanayım. Poyraz geldi. Hemen buraya saklanayım, beni görmesin. Şimdi az sonra hastalanacak.
Görüyorsun, kafam gözüküyor.
Oo, eyvah. Merhaba Poyraz.
Merhaba.
Ben geldim. Nasılsın, iyi misin? Seninle oynamaya geldim Poyraz. Oyun oynayabilir miyiz birlikte?
Hayır, kabul etmiyorum.
Neden? Ama ben seninle oyun oynamayı çok seviyorum. Hadi arkadaşlarınla seninle birlikte oyun oynayalım, olur mu?
Olmaz.
Aa, neden? Neden istemiyorsun beni Poyraz? Ben çok güzel oyunlar biliyorum. Sana çok güzel oyunlar öğretebilirim. Hadi beraber oynayalım, olur mu? Ha, istemiyorsun yani gene. O zaman şuraya oturup da seni seyredebilir miyim Poyraz? Oyunlarını. Ha? Ben böyle oturayım, seni seyredeyim, olur mu? Hadi siz oynayın arkadaşlarınızla. Eyvah ya, yakalandım Poyraz'a. Neyse ki elimdeki iğneyi fark etmedi. Burada birazcık iyiymiş gibi ben oturayım. Onlar da şimdi birazdan hastalanırlar zaten. Poyraz da beni çağırır. Yaşasın, fark etmedi neyse ki. Birazcık bekleyeyim ben hasta olmalarını. Hadi Poyraz, ben burada oturuyorum oturuyorum. Oynayın siz. Ben gelmiyorum yanınıza beni istemediğin için. Hadi bakalım oynayın birazcık. Poyraz, bu kırmızı ele inanma sakın. Bize iğne yaptı bu kırmızı el. Oo, Poyraz benim başım çok ağrıyor.
Siz, siz otururken ben onu burada gördüm zaten.
Evet gördün ama seninle oyun oynamak için bize hastalık iğnesi yaptı Poyraz. Benim başım çok ağrıyor. Beni birazcık yatırır mısın? Ben çok hasta oldum. Çok başım ağrıyor.
Sen şeye yat.
Poyraz sen de o kırmızı ele sakın inanma. O birazcık dinleneyim, geçer belki.
Burayı yat.
Tamam, biraz yatayım. Oo, Poyraz, benim de karnım ağrıyor. Bize de iğne yaptı. Pepe'ye de iğne yaptı. Poyraz, bizi de yatırır mısın birazcık?
Tamam.
Evet Poyraz, beni de yatır.
Bu, beni buraya.
Oh evet, yerim çok iyi. Tiger'ı da yatır. Hepimize iğne yaptı Poyraz.
Buraya.
Oh tamam Poyraz, İyiyim, daha iyiyim. Uyumayacağım, seyredeceğim seni. Sakın kırmızı ele inanıp da onunla oyun oynama. Tamam mı Poyraz?
Tamam.
Ha, tamam, birazcık dinlenelim biz. Sonra seninle oyun oynamaya devam edeceğiz tekrardan.
Bu araba ne kadar güçlü. Bakın. Bakın bu araba ne kadar güçlü.
Evet Poyraz, sen oyna bizim yerimize de. Oh, hemen söyleyiverdiler ya benim iğne yaptığımı. Hayır hayır Poyraz, ben onlara iğne falan yapmadım. Yalan söylüyorlar sana. Hiçbir şey yapmadım bak. Elim boş. Hiçbir şey yok elimde. İğne var mı? Yok. Bak, inanma onlara. Benimle oynamaman için sana öyle söylüyorlar. Ben iyi bir kırmızı elim halbuki.
Hayır. Sana inanmıyorum.
Poyraz. Poyraz. Onlar hasta olmuş birazcık. Dinlenirlerken beraber oynayalım mı? Lütfen ama. Ya ne yaparsam yapayım bu çocuğu ikna edemiyorum benimle oyun oynamaya ya. Hep onlarla oyun oynuyor. Pepe'yle, Tiger'la, Sid'le, diğer oyuncaklarıyla oynuyor hep. Hiç benimle oynamıyor. Of, arkadaşlarını hasta ettim. Tek başına kaldı. Gene de beni almıyor oyununa. Of, ne yapsam acaba? Biraz gideyim. Poyraz, Poyraz, Poyraz. Birazcık oyuncaklarına bakabilir miyim? Lütfen. Aman Poyraz, lütfen dedim. İyi, sen beni oynatmıyorsan o zaman al sana, bozuyorum işte oyununu. Hiç beni oynatmıyorsun Poyraz. Al sana, istemiyorum. Ee, bozdum işte oyununu.
Git. Sen git.
Aha, Poyraz, Poyraz, ha, yaşasın, yaşasın.
Git. Bir daha bozarsan seni kovalalım, hiç bırakmayalım.
Ha, yakalayamazsın ki beni. Beni yakalayamazsın ki Poyraz. Oho, yaşasın, oyununu bozdum.
Hani yakalayamazsın?
Bozdum oyununu. Yakalayamazsın beni. Yaşasın. Şimdi gidiyorum. Biraz daha oyununu bozuyorum seni.